Kemikler de kuru ve beyaz güneş altında yatıyor. Ve ey egemen Rabbin peygambere Hezekiel'e bir sorusu var. Ey insanoğlu diyor. Peygambere diyor. Bu kemikler canlanabilir mi? Ayete bakıyor musunuz? Evet. Bu kemikler canlanabilir mi diye soruyor. Şimdi eğer bu soruyu soran Rab kendisi, bütün evreni yaratan kendisi dışında herhangi biri olsa bunun cevabı basit değil mi? Yani fen ve bilim dersindeyken öğretmen bunu sorarsa, işte öğrencilere bir kemik gösterip de bu kemik tekrar canlanabilir mi diye sorsa bunun cevabı belli. Değil mi? Yok, hayır, hayatta canlanmaz. Ama bu peygamber işlerin biraz farklı olduğunun farkında herhalde. Çünkü kendisine soran Rab'dir, Tanrı'dır. Ve ondan dolayı çok hikmetli bir şekilde cevap verir. Rab sen bilirsin diyor. Yani bana sorduğuna göre senin bir düşüncen var diyor. Şimdi bizim çevremizde, bizim şartlarımızda her şey ölmüş gibi olabilir ama bu durumlar hakkında ister ailemiz, ister işlerimiz, ister ülkemiz ve ulusumuz olsun, bunlar hakkında karar vermeden önce, son kararımızı vermeden önce Rab'be sormamız gerekiyor. Çünkü bizi bu durumların içine koyarsa mutlak bir düşüncesi olacak, bir amacı, bir hedefi olacaktır. Madem ki Rab bu peygamberi bu kemiklerin içine getirdi ve onları peygambere gösterdiyse, demek ki bir düşüncesi var, bir planı olacaktır. Ve peygamber en hikmetlisini yapıyor. Rab sen bilirsin diyor. Ve peygamber bunu söylemekle ne ifade ediyor? Rab sen bilirsin ve senin bildiğini bana açıklayacaksın herhalde. Ve bekliyor ve Rabbin sözü devam ediyor. Tabii ki. Rabbin sözünü biz okuduk, dinledik biraz önce. Kuru kemiklere şimdi peygamberlik et diyor. Peygamberlik et demek şu anlamda kutsal kitapta, Tevrat ve İncil'de. Ruhsal bir gerçeği fiziksel dünyada ilan etmek demektir. Rab'den öğrendiğimiz, yani insanın Rab'den öğrendiği ruhsal bir gerçek var ve bu gerçeği fiziksel dünyada ilan ediyor ki fiziksel dünyada yaşayanlar bundan haberdar olsunlar ve buna göre hareket etsinler. Ne oluyor burada? Bu peygamber bu sözü ilan ediyor. Rabbin söylediği gerçeği ilan ediyor ve bunun bir sonucu var. Sonuç olarak bu kuru kemiklerde bir değişiklik görülebilir.
Kuru kemikler Rabbin sözünü dinleyin. Egemen Rab bu kemiklere şöyle diyor. İçinize ruh koyacağım, canlanacaksınız. Ne diyor? Size kaslar verecek, üzerinizde et oluşturacağım, sizi deriyle kaplayacağım, içinize ruh koyacağım, canlanacaksınız. O zaman benim Rab olduğumu anlayacaksınız diyor. Tamam, demek Rab'dir, yaratandır. Rab'dir, hayat verendir. Ve bu burada fiziksel bir resimle bu gerçek gösteriliyor peygambere ve Tanrı'nın halkına. Ama aynı şekilde bunun ruhsal gerçeği bize de gösteriliyor ve İncil'de aynı prensip tekrarlanmıştır. Efesliler kitabında 2. bölümde, o metni ben bulayım da 1. ayetten okuyacağız. Efesliler 2.1'den şöyle başlar. Sizler bir zamanlar içinde yaşadığınız suçlardan ve günahlardan ötürü ölüydünüz. Bu dünyanın gidişine ve havadaki hükümranlığın egemenine. Bu demek şeytan demektir, iblistir. Yani söz dinlemeyen insanlar da şimdi etkin olan ruha uymaktaydınız. Dolayısıyla siz ölüydünüz diyor. Siz bir zamanlar böyleydiniz. Şimdi dünyada etkin olan diyor şeytandır, yalan söyleyendir. O yalan söylüyor dünyanın halklarına ve onlar buna göre buna uyuyorlar ve ölü gibi yaşıyorlar. Ruhsal açıdan, doğruluk açıdan, doğruluk açısından ölü gibi yaşıyorlar. Ve siz de böyleydiniz diyor. Bir zamanlar hepimiz böyle diyor, biz de böyleydik diyor yazar. Kutsal Ruh'un hikmetiyle yazan. Bir zamanlar hepimiz böyle insanların arasında benliğin ve aklın isteklerini yerine getirerek benliğimizin tutkularına göre yaşıyorduk. Doğal olarak ötekiler gibi biz de gazap çocuklarıydık. Yani ölüydük. Yürüyen ölü, yaşayan ölü. Çünkü şu an fiziksel bir yaşamımız varmış gibi gösterebiliriz ama böyle değildir. Bizim sonumuz ölüm olacak. Ama merhameti bol olan Tanrı bizi çok sevdiği için suçlarımızdan ötürü ölü olduğumuz halde bizi Mesih'le birlikte yaşama kavuşturdu. Onun lütfuyla kurtuldunuz diyor. Burada aynı prensip var. Hezekiel fiziksel yönünden gördüğü gerçek burada da ruhsal açıdan bizim için de anlatılmıştır ve onaylanmıştır. Siz de ruhsal açıdan ölüydünüz diyor. Sizin yaşamınız yoktu ama siz de yaşam yokken Siz kuru kemikler gibiyken Rab kendisi sizi yaşama kavuşturdu, sizi diriltti. Ama şimdi tamam, şimdiye kadar çoğumuz bunların farkında. Bunları okumuştur ya da buna benzer ayetler okumuştur. Şimdi şuna dikkat çekmek istiyorum. Rab canlandırdığı zaman nasıl canlandırır? Rab bize hayat verdiği zaman nasıl hayat verir? Hayat veren nedir? Rabbin hangi hareketi bize yaşam getirir? Ve Hezekiel 37'ye dönüyoruz o zaman 7. ayette. Ve orada Rab ne yapacağını bildirmişti Hezekiel'e ve şimdi de nasıl yaptığını göreceğiz. Hezekiel 37, 7'den böylece bana verilen buyruk uyarınca peygamberlik ettim. Ederken bir gürültü oldu, bir takırtı duyuldu. Kemikler birbirleriyle birleşiyordu. Tamam, kemikler birleşiyor ama kuru kemikler, iskelet olmuştur. Baktım işte üzerlerinde kaslar, etler oluşuyor. Üstlerini deri kaplıyordu. 4. sınıftaki kızım için baya güzel bir fen dersi olurdu. Yani bunların hepsini izlemek baya yani ilginç olurdu bence. Ama diyor, onlarda ruh yoktu. Şimdi bunların üzerinde, yani bunlar görülmesi gereken düzen içinde. Kafa olması gereken yerde, kollar olması gereken yerde, bacaklarda öyle. Bunların üzerinde kas var. Kasın üzerinde deri var. Bir bedende bulunması gereken her şey bulunuyor bunlarda. Ama ruh yoktur, yaşam yoktur. Bunlar diri değiller. Ne kadar insana benzese de insan değiller. Çünkü onlar da insanı insan yapan yoktur. Vicdan, yürek nedir? Ruh. Sonra bana şöyle dedi. Rüzgara peygamberlik et insanoğlu. Bak, rüzgara ilan et benim sözümü diyor. Ve de ki egemen Rab şöyle diyor. Ey rüzgar, gel dört yandan es. Bu öldürülmüşlerin üzerine üfle ki canlansınlar. Böylece bana verilen buyruk uyarınca peygamberlik ettim. Onların içine soluk girince canlanıp ayağa kalktılar. Çok çok büyük bir kalabalık oluşturuyorlardı. Şimdiye kadar kalabalık olmamışlardı. Çok fazla vardı ama kalabalık değil. Çünkü insan yok aralarında. Beden var, vücut var.
Ölü var. Ve kutsal kitap bunu anlatırken Tevrat'ta çok net bir şekilde ikiye ayırıyor. Rabbin canlandıran, yaşam veren hareketi ve işini. İkiye ayırıyor. Ruhu içeren ve ruhu içermeyen işler. Kutsal ruhu içermeyen işler çoktu. İşte kemikleri düzene getirmek, kanla doldurmak, kasları oluşturmak, eti oluşturmak, deriyle kaplamak. Bunlar çok. Ama hepsini birden yani sırayla anlatıyor da ama ruh yoktur diyor. Yoktu diyor. Ondan sonra bir tek adım kalmıştı ama en önemlisiydi. Ondan sonra soluk ağızlarından girince yaşam aldılar diyor. Bir bedeni oluşturmak zor gibi görünse de insanların yapabileceği bir şeydir. Bilim adamların yapabileceği bir şeydir. Aslında binayı inşa etmekten çok farklı bir şey değildir. Yani doğru olan bileşimleri ne olduğunu anladıktan sonra bunları doğru olması gereken düzene getiririz ve yapılır. Yani ben mühendis olarak çalıştım geçmişte. Bunun bir kuralları var. Kuralları kitaptan öğrenirsin, ona göre hareket edersin ve her şey doğru olur. Eksik yapmadığın sürece, yani yarattığın, inşa ettiğin köprü, insan ve araç ve her şeyi taşır. Bina içinde insanlar yaşar mesela. Ve kutsal kitap bu benzetmeyi kullanıyor bizim için. Bir bina benzetmesi var. 1. Petrus'ta 2. bölümde şöyle yazıyor imanlılar için, Mesih imanlıları için. Tanrı günah işle... Pardon. Evet. İnsanlarca reddedilmiş ama Tanrı'ya göre seçkin ve değerli olan diri taşa Rab'be gelin. O sizi, yani İsa Rab'dir, sizi diri taşlar olarak ruhsal bir tapınağın yapımında kullansın. Böylelikle İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'nın beğenisini kazanan ruhsal kurbanlar sunmak üzere kutsal bir kahinler topluluğu olursunuz. Nasıl oluyoruz? O bizi bina ediyor. Yani bir sürü Mesih'e iman eden insan varsa bunların her biri birer taş oluyor ve bu taşlarla bina oluyor. Ama şunu söyleyeyim, bina olmak yeterli değildir.
Ben gençken izcilere katılırdım Amerika'da. Ve biz ormana çıkıp da orada trekking yapardık, camping de yapardık, çadırlar kurardık. Orada geceye geçirirdik. Ve bir olay hatırlıyorum, biz cumartesi akşamı, pardon, cuma akşamı çıkmıştık, cumartesi akşamı döneceğiz ve gece boyunca ormanda kalacağız. Ama bizim çıktığımız dağ çok biraz yüksek olduğu için orada ve Aralık ayında bunu yaptığımız için ya da Ocak olabilirdi. Neyse çok soğuktu. Ve -10 gibiydi düşünüyorum. Ve biz gece boyunca çadırda yattık. Yani ikişer ikişer ben ve arkadaşımın çadırı vardı. Orada yattık, kurduk çadırı ve yattık ve gecede kar yağmaya başlıyor ve çadırın çatısını dolduruyor ve ağırlığı bizim üzerimize basıyor. Görebiliyoruz ama yatıyoruz çünkü çıkmak istemiyoruz. Dışarısı da soğuk. Ondan sonra rüzgar esmeye başlıyor ve gerçekten onlarca atın ormandan koşması gibiydi. Ve tabii ki biz çadırın içinde kaldık. Yani gerçekten at var mı yok mu, ayı var mı yok mu biz bilmiyoruz ama çıkmak istemiyoruz çünkü çok soğuk. Ve biz çadırın içindeyiz ve uyku tulumu, uyku tulumu mu diyorsunuz? İçindeyiz, yatıyoruz ve sıcak olduğumuz için hareket etmek istemiyoruz. Ve sabahı bekliyoruz ve sabah olduktan sonra biraz daha bekledik ama sonuçta insanın daha bekleyemeyeceği bir an geliyor. Ve biz çıktık çadırdan, yani biz çıktık çadırdan, çıktığımız zaman şükürler olsun kar da artık yağmıyor. Ama gerçekten şu kadar kar var çadırın üstünde. Ve çadırı sağlam kurduğumuz için çökmemiştir. Ama gerçekten çok soğuktu ve biz kahvaltı yapmaya gittiğimiz zaman kahvaltımızın içinde muzlar var. Muzları alıyoruz, tamamen donmuş, taş gibi muz. Artık işe yaramıyor, attık muzu. Ondan sonra gittik, bizim önderlerimizden birkaç kişi eksik olduğunun farkına vardığımız zaman gittik baktık, kamp kurduğumuz yere biraz yakın araçlar vardı. Araçların içinde önderlerimizi bulduk. Yetişkinler. <laughs> Onlar bize göre biraz daha hikmetli olmuşlar belki. Ama ondan sonra neyse çadırlarımızı tekrar yaptık, katladık, paketledik, eve gitmeye hazırlandık.
Şimdi ne yapmıştık orada? O çadırı kurduk ve iyi ki kurduk. Çünkü o çadır çok faydalı bir iş gördü bizim için, değil mi? O olmasaydı ölebilirdik. Çünkü kar ve bütün tabiatın güçleri bize karşı olurdu. Ama şunu da söyleyeyim. O çadırı gittiğimiz zaman yerine bıraksaydık aynı derecede faydalı olacak mıydı? Yok. Hatta onu yıllarca orada aynı yerde bıraksak ne olacaktır? Çürüyecek sonuçta. Değil mi? Ve onun ipleri çekilecektir, kopacaktır, eriyecektir. Çünkü o çadırın amacı kendisini korumak değil, kendi varlığını sürdürmek <laughs> değildir. Nedir çadırın amacı? Bizi korumak, bizi hayatta tutmak. Önemli olan aslında çadır değildir, İçinde yaşayan diri varlıklar. Bunlar olmadıkça çadırın anlamı hiç yoktur. Tabii ki çadır sağlam değilse hiç iyi olmayacaktır ve içindeki varlık ölebilir. Ama önemli olan çadırın sağlamlığı değil de içindeki yaşayan varlıktır. Şimdi bunu söylediğim zaman aslında bu benzetme çok derin bir şekilde değerlendirilebilir. Örneğin biz kiliselerimizde çok güzel ve faydalı programlar oluşturuyoruz. Bir araya geliyoruz, işte kutsal kitap çalışmaları yapıyoruz, işte ilahi söylüyoruz, işte güzel bir binayı ayarlıyoruz, çayı yapıyoruz. Bunların hepsini yapıyoruz ve olmazsa daha kötü olacaktır. Hiçbiri olmazsa içinde yaşayan varlık ölecektir. Ama içinde yaşayan varlık nedir? Biz Mesih'e iman eden insanlarız, değil mi? Ve aslında biz değiliz. Nedir yaşayan olan? 1. Korintliler 3:16'yı okuyalım. Siz Tanrı'nın tapınağısınız ve Tanrı'nın ruhu sizde yaşıyor. Biz canlandıktan sonra Rabbin gücüyle bizim içimizde yaşayan aslında bizim ruhumuzda değildir. Nedir? Rabbin kendi ruhu. Kutsal ruh dediğimiz Rabbin ruhudur. Bizim içimizde yaşıyor ve o içimizde yaşadığı sürece bunca programın ve binanın ve hareketin ve bilgeliğin ve bilginin anlamı var. O çadır gibi. Ama bu kutsal ruh içimizde olmadıktan sonra bunların hiçbirinin anlamı yoktur.
Ve yani o izcilerin eve gittiği zaman geride bıraktıkları çadır gibi ölü değil de anlamsız olacak. Tamamen anlamsız olacak. Bina inşa eden müteahhit boş dursun diye inşa ettirir mi evleri? Hayır. Yani inşa edilir ki biri gelsin otursun, değil mi? O evde, o binada. Yoksa ne olacak? Firma zarar ediyor, değil mi? Yani firma inşa ettirdikten sonra sitelerde kimse oturmazsa zarar eder. Değil mi? Ve biz de aynı şekilde kendimizi, bedenlerimizi, düşüncelerimizi, programlarımızı, kiliselerimizi, ülkelerimizi, yönetimlerimizi düzenleyebiliriz. Her şey doğru olsun ve düzenli olsun diye, ama içinde yaşayan bir ruh yoksa zarar etmiş oluruz. Çünkü hepsini boşuna yapmış oluruz. Romalılar 8:5'e bakalım. Tanrı'nın ruhunun bizde yaşaması ne anlama geliyor ve nasıl yaşadığına emin olabiliriz. Romalılar 8:5'ten okuyacağım. Benliğe uyanlar benlikle ilgili, ruha uyanlarsa ruhla ilgili işleri düşünürler. Benliğe dayanan düşünce ölüm, ruha dayanan düşünce ise yaşam ve esenliktir. Ruha dayanan düşünce nedir? Yaşamdır. Yaşamdır. Bize yaşam verir, bizi canlandırır. Bizim kuru kemiklerimize sadece et ve kas ve deri değil de yaşam veriyor, soluk veriyor. Ne veriyor? Tanrı'nın ruhu, Tanrı'nın kutsal ruhu. Bizim bütün hayatımızın merkezi ve amacı bu olmalı. Çünkü bunlar olmadığı yerde bizim bunca program oluşturmamız ya da ders öğrenmemizin anlamı yoktur. O ormanda geride bırakılmış boş çadır gibi oluruz. Oysa bizim içimizde Tanrı'nın ruhu olduğu zaman, Efeslilere bakalım tekrar 4. bölüme. 14'ten okuyacağım. Böylece artık insanların kurnazlığıyla, bu sözler belki ekranınızda olmayabilir, okuyan yine de aldatıcı düzenler kurmaktaki becerileriyle, her öğretinin rüzgarıyla çalkalanıp öteye beriye sürüklenen çocuklar olmayacağız. Bak, olmamak için ne yapmamız gerekiyor? Tersi ne diyor? Sevgi ile gerçeğe uyarak bedenin başı olan Mesih'e doğru her yönden büyüyeceğiz. Ve şimdi de Hezekiel'in gördüğü görünümü anımsatacak bir sözler kullanıyor İncil'de. Onun önderliğinde bütün beden her eklemin yardımıyla kenetlenip kaynaşmış olarak her üyesinin düzenli işleyişiyle büyüyüp sevgide gelişiyor.
Şimdi burada söylediği hemen hemen her şeyi ölü bir cesette görülebilir. Çünkü orada da eklemler var. O eklemler de kenetlenmiştir, kaynaşmıştır ve o bedende birdir ve birliktir. Ama eksik olan ne olacak o cesette? En önemli olan büyüme. Büyüme olmaz. Bir ölü bir cesette büyüme, değişme yoktur. Hep aynı kalır. 12 yaşında bir çocuğun bedenini görsek ve 2 sene sonra geldiğimiz zaman o bedeni 2 sene önce gördüğümüz gibi aynı kalmışsa demek ki onun içinde yaşam yoktur. Ve biz de bir büyüme, bir olgunlaşma sürecinin içinde olmalıyız. Ve öyle olabilmemiz için içimizde yaşayan bir ruhun olması gerekiyor. Diyor ki, Mesih'e doğru her yönden büyüyeceğiz. Ve her üyesinin düzenli işleyişiyle büyüyüp sevgide gelişiyor. Bizim hayatımız, ruhsal hayatımız devamlı değişimle dolu olmalı. Büyümeyle dolu olmalı, olgunlaşmayla dolu olmalı. Yoksa anlamı yoktur. İsa bizi çağırdığı zaman sadece yerde durmamız için değil, sürekli büyümemiz, daha doğru olmamız, daha güçlü olmamız için bizi çağırdı. Ve bizi bir toplumun içine yerleştirdiği zaman o toplumu aynı kalsın diye değil, o toplumun da değişmesi için bizi o toplumun içine koydu. Nasıl ki bu peygamber kuru kemiklerin arasındayken onlara bir şey söylemesi gerekiyordu ki o kuru kemikler aynı durumda kalmasınlar. Ayağa kalksınlar ama sadece ayağa kalksınlar değil de yaşam alsınlar. Şimdi biz insanlara, çevremizdeki insanların neyin doğru, neyin yanlış olduğunu öğretsek, kilisedeki programlara ve etkinliklere davet etsek, onları eğitsek, onlarla güzel bir zaman geçirsek ama onların içinde Tanrı'nın ruhu yoksa ve bizim hayatımızda Tanrı'nın kutsal ruhunu göremezlerse yaşam girmez o topluma, o insanların hayatlarına. Biz müjdeyi anlattığımız zaman, İsa'yı anlattığımız zaman, kitaplarımızı anlattığımız zaman, asıl anlattığımız kitaplarımızdan öte olmalı. Tanrı'nın ruhu olmalı bizim anlattığımız, bizim sergilediğimiz. Tabii ki sözlerle anlatırız. Fikirleri anlatırız. Güzel eylemlerimizle gösteririz Rabbin doğruluğunu.
Ama bunların hepsinin altında yatan, bunların hepsini güçlü kılan ve etkin kılan Tanrı'nın kutsal ruhu olacaktır. Bundan dolayı bugün size dünkü dua ve tapınma toplantımızı anlatmıştım size. Bunlar kilisenin vazgeçilmez bir parçasıdır. Biz her zaman etkinliklerimizi devam ettiriyorsak, her zaman kutsal kitabı öğreniyorsak ama içimizde kutsal ruh çalışmıyorsa bizim kilisemiz ölü demektir. Bizim kutsal ruh aracılığıyla çalışmamız gerekiyor. Kutsal ruhtan güç almamız gerekiyor. Kutsal ruhun gücüyle ve hikmetiyle hizmet etmemiz gerekiyor insanlara. Amin.
Amen.
Dolayısıyla kardeşler, bizim güzel bir programlarımız ve etkinliklerimiz var ve olacaktır. Kardeşlerimizle bir araya geliyoruz. Umarım siz ikişer ya da üçer bir araya geliyorsunuz. İki kişi ya da üç kişi olarak Tanrı'nın kitabını okuyorsunuz. Hayatlarınızdaki güzel ve güzel olmayan şeyleri konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, dua ediyorsunuz birlikte. Ama bunu yaptığınız zaman bunun içinde kutsal ruh kesinlikle olsun ve onun gücünü hissedin. Kesinlikle kutsal kitabın ayetlerini fırsat buldukça komşularımıza, akrabalarımıza anlatıyoruz. Orada bizim bulduğumuz güzellikleri onlarla paylaşıyoruz ama paylaştığımız zaman kutsal ruhun yönlendirdiği gibi paylaşıyoruz. Kesinlikle kalkıyoruz sabahleyin ve işe gidiyoruz ve orada çalışmamızı yapıyoruz en güzel şekilde ama sadece bizim bildiğimiz gibi değil, kutsal ruh bize güç verdikçe çalışıyoruz. Ve her zaman bunun farkında olalım kardeşler. Sadece bizim bilgeliğimizle değil, ruhun gücüyle yapacağız, yoksa hiç yapmayalım. Çünkü ormanda geri bırakılmış boş bir çadır gibi olmayalım. Yaşayan bir varlık bizim içimizde olsun ve bizim bütün varlığımız onun varlığı uğruna olsun. Bizim bütün her şeyimiz onun gücüne, onun diriliğine, onun yaşamına adanmış olsun kardeşler. Ve insanlar bunu görsünler bizde. Ki ülkemize, çevremize baktığımız zaman ya bunların hepsi kuru kemik gibi demek işimizden geldiği zaman ister komşularımız, ister akrabalarımız, ister patronlarımız, ister çeşitli ülkelerin yönetimleri bazen işimizden gelebiliyor.
Bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bunların hepsi ölü gibi. Burada yaşam yok, burada doğruluk yok demek istediğimiz zaman şunu bilelim. Bu yaşam ancak Rabbin ruhuyla gelecektir. Rabbin ruhuyla, bizim bildiğimizle değil, bizim söyleyebileceklerimizle değil. Ancak ve ancak Rabbin ruhu olağanüstü bir şekilde çalıştığı zaman olacaktır. Böyle olsun diye dua edelim her gün. Gerekirse oruç tutalım. Dua ettiğimiz zaman kendimizi ona sunalım. Rab, ne yapmamı istiyorsun bugün? Neyi kime söylememi istiyorsun? Nasıl davranmamı istiyorsun? Ve onun dua aracılığıyla verdiği cevapla o yüreğimizi yönlendirdikçe biz hareket edelim. Ki insanlara sunduğumuz bedenin doğru düzeni değil, bedenin içindeki yaşayan kutsal ruh olsun. İsa Mesih'in adıyla sizi kutsuyorum ve meshediyorum kardeşler. Bir son ilahimiz.